Selamünaleyküm. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'a ve billahi anlamda imana karşı kalbi katılaştıran o kalp sahibinin ilahlık hissiyatıdır. İlahlık hissiyatının fiiller olarak ortaya çıkış şiddeti de kalbin katılığını, tavizsizliğini ve merhametsizliğini doğrudan etkiler. Kalbi katılaştırmak üzere ilahlık hissiyatı öncelikle sadırda hakimiyet kurar. Ve bu hakimiyetin şiddeti ölçüsünde de kalbin veri tabanını ele geçirir. Yani kalbi formatlar. İşte ilahlık hissiyatının kalbi formatlaması Kur'an'da fonksiyonel olarak çeşitli şekillerde tanımlanmıştır. Mutaffifin on dörde göre kalp pas tutmuştur. Mü'minun altmış üçe göre kalpler gaflet içindedir. Enbiya üçe göre kalpler eğlencededir. Nur elliye göre kalpler hastalıklıdır. Muhammed yirmi dörde göre kalpler kilitlidir. Enam yirmi beş, İsra kırk altı, Kehf elli yedi ve Fussilet beşe göre kalpler örtülüdür. Bakara seksen sekiz, Nisa yüz elli beşe göre kalpler kılıflıdır. Bütün bu sebeplerden dolayı Bakara yetmiş dört, Enam kırk üç, Hac elli üç, Zümer yirmi ikiye göre kalpler katılaşmışlardır. Kur'an'daki kalp için yapılan bu tanımların çerçevesinde ilahlık hissiyatının kalbe attığı bu formatın esas amacı kalbin yaradanı ve sahibi olan Allah ile irtibatını kesmektir. Böylece kalbin hissiyatını Allah'tan uzaklaştırır. Kalbin hissiyatının Allah'tan uzaklaşmasıyla artık o kalbin Allah'ı arzulaması, ona ulaşmak istemesi zora girer, hatta engellenmiş olur. Ayrıca kalbin hissiyatı Allah'tan uzaklaşınca O kalbe Allah'a ve onunla ilgili olan şeylere karşı bir hücum ve yok etme hisleri yerleşir ki işte bu hisler nefret hisleridir. Bu nefretin fonksiyonel veri sistemi de, bu nefretin fonksiyonel olan veri sistemi de Hicr kırk yedi, Araf kırk üç ve Haşr onuncu ayetlerde gıl olarak tanımlanmıştır. Gıl, Allah'tan uzaklaşan kalbin nefret ve hücum duygularını fiillere dönüştürmek üzere beyne talimatlar gönderen bir veri sistemidir. Evet, artık bu hale düşen kalp Allah'a ve ona ait hakikatlere karşı soğuk, ilgisiz, öfkeli ve düşmandır. Yani bu kalp Allah'a karşı katıdır. Sebep ise o kalbin sahibi duni ilahın ilahlık hissiyatı ve bu hissiyatına uygun ortaya çıkan fiillerdir. Hac suresi kırk altı ve elli iki elli beşinci ayetlere göre böyle insanların kalpleri vardır, ancak o kalpler artık hak bilgileri akledemezler. Çünkü Nahl suresi yirmi ikinci ayete göre böyle insanların kalpleri katılaşmıştır. Böyle insanların kalpleri inkar edicidir ve kendileri de müstekbirun, yani müstaklen varım ve muhtarım iddiasında bulunan ilahlık hissiyatlı birer duni ilahtırlar. Rum suresi otuzuncu ayete göre Allah fıtratı üzere ve Tin suresi dördüncü ayete göre de ahseni takvim vasıfta yaratılan insanın, bu şekilde yaratılan insanın kalbi Araf suresi yüz yetmiş ikinci ayet gereği Rabbini bilmesi gereken en saf şekilde bilerek Rabbim sensin Allah'ım şahitliğindedir ve Allah'a karşı kulluk bilincindedir. Yakınlık ve uzaklık kavramlarından münezzeh olarak Allah'tadır. Esas olan da budur. İşte bu esası bozan insanın ilahlık hissiyatı ve bu hissiyata uygun olan fiillerdir.